Ya abi yanlış koydum.
Birazcık daha et pişirme vakti. Ben de bayağı bir koyun eti.
Şöyle. Ben düşü düşü kalbimi kaybediyorum ya.
Yemek ye, ben tavuk eti. Ay koyun eti koydum, piştiyse al. Pişer birazdan.
Tamam, benim yemeğim var zaten. Şöyle koyacağım mecburi. Gitmesin diye. Şu modun güzel tarafı da kötü tarafı da bu ya. Yanlışlıkla kırıyorsun gidiyor.
Mesela bina yapıyorsun, düşünsene. Bir yanlış dokunuşla hepsi gider.
Oh! Mızraklı zombi.
Bir daha saldırmayacağım.
Bekle, ben saldıracağım ama.